Belde kanal daralması omurga kanalının daralmasıdır. Birçok şey sebep olabilir buna. Bel fıtıkları, kireçlenmeler, omurganın yüke bağlı arka tutucu elemanlarındaki kalınlaşmalar bel daralmalarına sebep olabilir. Şikayetler hastanın yürüyememesiyle kendini gösterir. Belli bir metre yürüdükten sonra, özellikle 100 metre kadar yürüdükten sonra hasta diyorsa ki ben oturmak zorunda kalıyorum, bacağıma can, kuvvet gitmiyor, uyuşuyor bacaklarım, her iki bacağımda da kuvvetsizlik, güçsüzlük, dayanıksızlık hissediyorum diyorsa bunu belde kanal daralması, lomber stenoz açısından incelemek gerekir. Birçoğu aslında çok ileri boyutta olmayan, yani 100 metreye kadar rahatça yürüyen hasta grubunda fizik tedavi ve ilaç tedavisi çok faydalıyken artık bunların hiçbirine cevap vermeyen ve yürüme mesafesi giderek kısalan hastalarda ameliyat etmek gerekir. Ameliyatları fenestrasyon ameliyatı olabilir, oraları kanalları açmak adına oradan kemikleri alıyoruz bu ameliyatta. Ya da birkaç seviye daha ileri boyutlarda da bazen platin koyup omurga kanalını iyice genişletmek gerekiyor. Bunun için iki tip ameliyatımız var. İkisinin de farklı tedavi yöntemleri ama iyileşme süreçleri de biraz daha farklı. Hastanın pozisyonuna, yaşına ve yandaş hastalıklarına göre tedavi yöntemine karar veriyoruz.